16 yıl geç kalmış. Şu hale bakın. İstanbul'a Büyükşehir Belediye Başkan adayı atayacaksınız. İstanbul'un bir ucuna koysanız, inanın seni şurada bekliyoruz deseniz adresi bulamaz. Bulamaz. Ve çizmeyle dolaşacak. Ya artık İstanbul'da çizmeyle dolaşacak yer mi kaldı? O 92'deydi. O bitti o iş. O zaman biz çizmeleri giydik ve İstanbul'un o ilçelerini, Bağcılarını, Güngören'ini, Esenler'ini, hep buraları, Kartal, Pendik, bütün buraları, ta Tuzla'ya kadar bütün buraları ayağımızda çizmelerle dolaştık. Seçim kampanyalarını öyle yaptık. Doğru. Ama şimdi artık oralar kalmadı. Şimdi oraların tamamı kilit taşlarıyla, asfaltlarla döşendi. Artık oralarda modern şehircilik var beyefendi. Sen herhalde farklı yerlerden bahsediyorsun. Ha, CHP'li belediyeler bu tür yerleri olabilir, doğrudur. Bu tür yerler olabilir, doğrudur. Ama İstanbul'da böyle bir şey söz konusu değil. Ve bizler 81 ilimizi kendi öz değerleriyle, kendi imkanlarıyla öne çıkarmak ve küresel yarışta bir kulvara yerleştirmek için de çabalarımızı sürdürüyoruz. Şimdi önümüzdeki yerel seçimlerde de